Ege.
Hepsi inmesi lazım yani bebeklerin. Bebekler gelsin. Baba.
Ha.
Kim o söyleyeyim mi?
Kim?
Serhat'a. Bir dakika inecekmiş.
Ha, amcana mı?
Evet Serhat'a.
Tamam. Hadi hızlı yap. Hani hızlanamıyor musunuz?
Geçin bak.
Hızlanamıyor musunuz? Oo, jet gibi oldu.
Kulak yeri olunca zaten. Kulak yeri olduğu için.
Sıkı tutun ha, bırakmayın ipleri. Bırakan düşer ha. Sıkı tutun.
Ben çok hızlı sallayabilirim.
Sakın bırakmayın ipi.
Abi yavaş yapak düşmesin.
Düşmez düşmez.
Birazcık güvenlik olsun.
Sıkı tut ha Ege. Ablan hızlı sallıyor ona göre. Yorulunca söyle.
Kenarlarda havuz olsa kim düşerse içine düşse hem eğlensek.
Sıkı tut. <laughs>
Şöyle çarpılar var ya. Ama tamam da anne! Çarparsın benim kafası geçirir. Öyle bir minnet olmaz. Bir de havuzu
Sen hızlı salla. Hızlanın hızlanın hızlanın.
Ben hızlanırsam biraz hızlı oluyor.
Bırakma ha ipi Ege.
Yapmam yapmam.
<laughs>
Abi ben hızlanayım mı?
Hızlan.
Şu çocuğun ailesi kimse ama yani ona baksınlar. Korkuyorum.
Korkuyorsun Ege?
Yok. Çünkü düşer. Hayır ben korkuyorum düşer diye.
Tamam biraz.
Tamam biraz hızlanacağım o zaman.
Biraz hızlanabilirsin.
Şu dönebilir miyim?
Fren. <laughs> Nasıl atladılar la onlar? İbrahim Ege. Gördün mü? Gördün mü?
Kim inecek?